Muhammed, elleri nereye attın?
Kesik el cinayetinin katil zanlıları yakalandı. Olay geçtiğimiz Ocak ayında Kocaeli'de yaşanmıştı. Nuran Dutlu 21 yaşındaydı. Cesedi boş bir arazide bulundu. Elleri kesilmiş, ağzı bantlanmıştı. Ceset naylon içindeydi. Dövülerek öldürülen kızın Nuran Dutlu olduğu kolundaki şeytan dövmesinden anlaşılmıştı. Polis cinayetle ilgili Muhammed Yıldız'la kız arkadaşı Sertaç Özer üzerinde yoğunlaştı. Zanlılar Kayseri'de yakalandı. Muhammed Yıldız tanınmamak için bıyık bırakmış, sevgilisi Sertaç Özer de saçını sarı renge boyatmıştı. İki şüpheli sahte kimliklerle yakalandı.